Zihinsel engeli olan bireylerin özellikleri. Bedensel gelişimleri, konuşma gelişimleri yavaştır. Geç konuşmaya başlarlar. El-göz koordinasyonunu güç sağlarlar. Akademik kavramları geç ve güç öğrenirler. İlgi süreleri kısa ve dikkatleri dağınıktır. Yeni durumlara uymada zorluk çekerler. Algıları, kavramları ve tepkileri basittir. Duygularını, düşüncelerini açık ve bağımsız olarak ifade edemezler. Bellekleri zayıftır, çabuk unuturlar. Sosyal durumlara uymada zorluk çekerler. İşitme engeli olan bireylerin özellikleri. Hiçbir engeli bulunmayan akranları ile aynı motor gelişim özelliklerine sahiptirler. Olumsuz olarak etkilendikleri en önemli şey dil gelişimidir. Okuma yazma gibi dil kullanımı gerektiren becerileri kazanmada problemler görülebilir. Görme yetersizliği olan bireylerin özellikleri. Soyut kavramları öğrenme süreci daha zordur. Görme yetersizliği düşük zekanın belirleyicisi değildir. Öğrenme sürecinde işitme ve dokunma duyularını daha aktif kullanmaktadırlar. Ortopedik yetersizliği olan bireylerin özellikleri. Bağımsız hareket edebilme becerileri sınırlıdır. Sıklıkla yorgunluktan şikayet ederler. Yetersizlikten etkilenme düzeylerine göre uyum, konuşma ve öğrenme güçlükleri görülebilir. Dil ve konuşma yetersizliği olan bireylerin özellikleri. Gecikmiş konuşma, ses bozukluğu, artikülasyon bozukluğu, kekemelik, işitme engeline bağlı konuşma bozuklukları, yarık damak ve beyin engeline bağlı konuşma bozuklukları, yabancı dil ve bölgesel konuşma ayrılıklarına bağlı konuşma bozuklukları şeklinde görülebilir. Öğrenme güçlüğü olan bireylerin özellikleri. Dikkat bozuklukları ve aşırı hareketlilik, düşünme ve bellek problemleri görülmektedir. Okuma, yazma ve temel matematik becerilerinde güçlük yaşarlar. Duygusal, davranışsal ve sosyal uyum güçlüğü olan bireylerin özellikleri. Sosyal, duygusal ve iletişim becerilerini göstermede zorlanırlar. İçe dönüktürler. Dikkat dağınıklığı, okul başarısı ve arkadaş ilişkilerinde problemler sıklıkla ortaya çıkar. Suça yönelme ve aşırı risk alma özellikleri gösterebilirler. Otizm spektrum bozukluğu olan bireylerin özellikleri. Belirtileri genellikle erken çocukluk döneminde görülmektedir. Sosyal etkileşim, iletişim, sınırlı ilgiler ve tekrarlayan davranışlar en belirgin özellikleridir. Çocukların konuşma ve dil gelişiminde belirgin bir gecikme söz konusudur. Zihinsel gelişimle ilişkisi olmayan ancak sosyal gelişimle ilgili bir sınırlılık söz konusu olabilir. Belirgin davranışları arasında kalıplaşmış oyun, aynılığı koruma ve değişikliğe karşı tepki gösterme yer almaktadır. Özel yetenekli bireylerin özellikleri. Gelişimin tüm alanlarında yaşıtlarının ilerisindedirler. Sürekli soru sorarlar, meraklıdırlar.
Ayrıntılara dikkat ederler. Öğrenme ve bilgiye sürekli açlık duyarlar. Çabuk öğrenme, kavrama ve akılda tutma özellikleri vardır. Uzun süre dikkatlerini bir konu üzerine yoğunlaştırabilirler. İlgi alanları geniştir. Karmaşık problemler çözmekten hoşlanırlar. Genelleme ve soyutlama yaparak bilgilerini başkalarına aktarabilirler. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olan bireylerin özellikleri. Kendi davranışlarını kontrol altına alma ve dikkatlerini belirli uyaranlara odaklamada sorun yaşarlar. Bazı bireylerde aşırı hareketlilik ve dürtüsellik ile ilgili belirtiler ön plandayken bazılarına dikkat eksikliği ön plandadır. Yönergeleri başından sonuna kadar takip etmekte zorlanırlar. Detayları gözden kaçırırlar.